Herkese merhaba. Bugün neden eBay'de, AliExpress'te tedarikçi olarak kullanmamalısınız? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü herkes bana soruyor. İşte AliExpress'te tedarikçi olarak kullanacağım. AliExpress'ten şu ürünü göndermek istiyorum. AliExpress'te tedarikçi olarak kullanabilir miyim? AliExpress'ten ürün gönderdim. Şöyle şöyle sorunlar yaşadım. Ben de bunların hepsine bir cevap veriyorum. AliExpress'i önermem. AliExpress kullanmanı önermem. AliExpress'i kullanmayın. Peki neden böyle diyorum? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Şimdi insanlar neden AliExpress'i kullanmak istiyor? Çünkü bakıyor orada ürün gerçekten çok ucuz. Yani 1 dolarlık ürün eBay'de 10 dolara satılabiliyor ve kargo ücreti vesaire dahil 2-3 dolara geliyor ürünün maliyeti ve inanılmaz karlar oluyor. Bu iş bu kadar kolay olsa zaten bu işi herkes AliExpress'ten yaparak gönderirdi ve herkes anlatırdı bunu. Bu iş AliExpress'ten yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü siz AliExpress'ten bir ürün göndermek istediğinizde bu Amerika'ya gerçekten yani bir haftada, 10 günde, 20 günde, yani bir haftada gitmesi çok iyi süre bu arada. Yani 14 günden aşağı sürede çok gitmiyor. Çünkü zaten tekli bir ürün gönderdiğiniz için o diğer ürünlerle beraber kargolanmayı bekleyecek. Diğer ürünlerin işte tankerine girecek vesaire. O şekilde toplu bir şekilde Amerika'ya gidecek. O bir tane ürününüz de sizin Amerika'ya gidecek. Yani siz ürünü sipariş verdiniz tık diye ve Amerika'ya yollanmayacak ürünler. Yani bir ürünü öyle göndermiyorlar. O yüzden kargo süreleri uzun sürebiliyor ve bu sayede de sizin ürünüm ulaşmadı case'iniz almanıza yol açabiliyor. Siz ne kadar çok ürünü 10 günde, 7 günde, 8 günde göndereceğini taahhüt etseniz bile eBay'de müşteri 10 günde, 12 günde veya taahhüt sürenizi 1-2 gün geçtikten sonra ürünüm ulaşmadı case'i açabilir. Hiç açmadı, 5 ürün sattınız tamam, 10 ürün sattınız tamam ama işleri büyüttünüz. Günde işte 5, 6, 10 sipariş yaptınız. Haftada artık 100 tane, 200 tane siparişe geçiyorsunuz. Bunların birkaçında tabii ki de sorun olacak. Bu da ürünüm ulaşmadı case'inizi, yani item not received case'inizi tabii ki de olumsuz yönde etkileyecektir. O yüzden sakın sakın o küçük maliyetlere, inanılmaz kar marjlarına aldanmayın. Zaten böyle bir durum olsa hepimiz buradan yaparız. Yani çok mükemmel olur her şey. O yüzden pazar yerlerinde Çin'den ürün göndermek sizin kargo sürenizi uzatacaktır. Ve pazar yerlerinde zaten insanlar bu sürelere çok tahammül edemiyor ve pazar yerinin kuralları da bu sürelere izin vermiyor. O yüzden siz buradan ürün yüklerseniz ürünler karlı bir şekilde gitse de çok uzun sürede gideceği için sizin hesabınızı kesinlikle sıkıntıya yaratacaktır. Yani bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Ben uzun vadeli bu işe bakmanızı öneriyorum. Hem müşterilerle sıkıntı yaşamanızı da istemiyorum. Çünkü müşterilerle sıkıntı yaşamak sizin diğer taraflara odaklanmanızı ve en büyük sıkıntı da tabii ki de hesabınızın kapanmasına yol açacaktır. O yüzden AliExpress'i bu yüzden kullanmayın. Bir diğer sıkıntı da ürünler kalitesiz olabiliyor. Tamam, ürünler çok kalitesiz değildir orada AliExpress'ten gönderilen ürünlerde ama ürünlerde kalitesiz çıkma olasılığı var. Siz bunu gönderdiğinizde zaten kargo geç gidecek. Yani 8 günden 10 günden önce AliExpress'ten oraya bir ürün gitmez. Hatta bazı ürünler 20-30 günü bile buluyor.
Yani o yüzden zaten kargo tarafında anlattım onu. Hiçbir şekilde AliExpress'e girmeyin. Bir de ürünlerin kalite sorunu tabii ki de çıkabiliyor. Kalite sorunları da siz kalite kontrolü yapamadığınız için, orada bir agent'tan birebir çalışmadığınız için fotoğrafları alamayacaksınız ve gönderdiğiniz ürünler de bu büyük bir şekilde patlayacak. Hadi çok pahalı ürünler göndermiyorsunuz diyelim. Ufak ürünler gönderiyorsunuz, yani 5 dolar 10 dolarlık bandında. Onlara hadi sizde çok bir sıkıntı yaratmaz ama müşteri yine negatif feedback verecek ve sizi eBay şikayete kadar gidebilir ve yine hesabınız suspend olma yoluna girecektir. Yani hiçbir tutar yönü yok AliExpress'in ürün listelemenin. Bunu yapanlar var mı? Yapanlar var ama muhtemelen hesapları kapanıyordur. Yani hiçbir şekilde biri size şöyle diyemez: Ben bir yıldır AliExpress'ten düzenli olarak eBay ürün listeliyorum ve satış yapıyorum. Ürünleri buradan gönderiyorum ve tedarikçim AliExpress'i kullanarak ayda binlerce dolar kar elde ediyorum diyemez. Çünkü mümkün değil böyle bir şey. Bir kere pazar yerinin sıkıntısı, bir de ekstra ürünüm ulaşmadığı case'i politikası çıktıktan sonra, ha bak bundan 2-3 sene önce denenebilirdi. O zaman gerek yoktu böyle şeylere gerçi ama AliExpress'ten ürünler gönderilebilirdi. Onda da yine tekrardan sıkıntı yaşayabilirdiniz. Çünkü ürünüm ulaşmadığı case'lerinden ziyade negatif feedbackler alma ihtimaliniz çok fazla olacaktı. Çünkü eBay'in çok geniş kargo süreleri ne tahammülü yok ve kargo sürelerini de çok geniş ayarlayamıyorsunuz. Yani ben 15 gün ayarlayayım o zaman kargo süresini demeniz hem zaten sizin satışlarınızı düşürecektir 15 gün ayarlamanız, hem de ürünler 15 günden de fazla gidebiliyor. Yani 16-17 günü bulabilir. Zaten 15 gün bekledim. 16. günde direkt ürünüm ulaşmadığı case'i açabilir müşteri. O yüzden benim size önerim Amazon'u kullanabilirsiniz, Walmart'ı kullanabilirsiniz, Home Depot'u kullanabilirsiniz, AutoDS'te hızlı kargo olan tedarikçileri kullanabilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz ve bu şekilde AliExpress'i kullanmayın. Alibaba da aynı şekilde bu arada. Alibaba'yı da soruyorlar. Alibaba ve AliExpress'te, yani Çin'in uluslararası pazar yerlerini eBay'de tedarikçi olarak kullanırsanız muhtemelen %99 olasılığında hesabınız birkaç ay içinde suspend olacaktır. Birkaç ay dayanabiliyorsunuz bile, çok iyi bir senaryo bu. O yüzden dediğim gibi Home Depot'u başlangıçta, daha sonra Amazon'u, Walmart'ı veya AutoDS'in kendi içindeki kısa süreli tedarikçilerini veya ayarlayabileceğiniz şekilde tedarikçileri kullanabilirsiniz. AutoDS de size zaten satılan, yani halihazırda hacmi olan, trend olan ürünleri kolay bir şekilde bulabilmenizi, kolay bir şekilde listeleyebilmenizi ve buradan trend ürünlerden sizin kendinize bir fırsat yaratabilmenizi sağlıyor. AutoDS de normalde bildiğiniz gibi 14 gün ücretsiz ama benim aşağıya koyduğum sadece o linkte tıklarsanız ve kayıt olursanız 30 gün ücretsiz bir şekilde AutoDS'i kullanabiliyorsunuz. Burada da tekrardan bu anlattığım şeyleri 30 gün boyunca bedava bir şekilde AutoDS panelinde deneyebilirsiniz ve eBay hesabınıza bağlayarak ilk 30 günlük testinizi yapabilirsiniz. Daha sonra devam etmek isterseniz AutoDS'ten devam ederek işinizi böyle büyütebilirsiniz.
Ki zaten sipariş geldiğinde AutoDS otomatikman sizin yüklediğiniz bakiyeden siparişi geçerek alıcıya gönderiyor. Yani o konuda çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Amazon'u, işte Walmart'ı veya isterseniz Home Depot'u veya AutoDS'in dediğim gibi kendi tedarikçilerini buradan hesabınıza bağlayarak siz sadece satışa odaklanarak bu AutoDS'i kullanabiliyorsunuz ve o da sizin yerinize ürünü alıcıya gönderiyor. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Bu videoda neden AliExpress'i, Alibaba'yı veya Çin'den uzun kargo süresi olan tedarikçileri kullanmamalısınız bunu gösterdim. Pazar yerlerinde bu şekilde sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden az önce önerdiğim tedarikçileri kullanırsanız hem sizin hesap sağlığınız için hem kendi işiniz için hem de geleceğiniz için, yani hesabınızın geleceği için çok daha sürdürülebilir bir iş yapmış olursunuz ve biraz daha uzun vadeli düşünebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi AliExpress, Alibaba ile 1-2 ay bile zor görebilirsiniz. Çünkü eBay artık ürünün ulaşmadığı case'lerinde katı davranıyor. O yüzden buna da dikkat etmek lazım. Evet, umarım beğenmişsinizdir ve yararlı bir video olmuştur. Çok fazla soru geliyordu bu AliExpress ve Alibaba ile alakalı. Onları toplu bir yanıt olarak bu videoyu çekiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Eğer hala aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve son olarak da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.